Tekrar gideceğim diye korkuyorsun.
Sana hep inandım ve şimdi de inanmayı istiyorum. Her şeyden çok istiyorum hem de. Ama korkuyorum.
Korkma.
Mahir.
Şansın varken.
Ben sadece bu durumun manasını merak ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Ne gerek var böyle bir şeye?
Sen ne olursa olsun benim yanımda olmalıydın. Bana inanmalıydın, beni korumalıydın.
Adam bizimle uğraşıyor işte.
Selim ortaya mı çıkıyor? Bir Gece Masalı final mi yapacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce dizi final yapmasın çok seviyoruz diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Bir Gece Masalı fırtınası hız kesmeden devam ediyor ve yeni bölümde işler iyice karışıyor. Bu videoda sizlerle bomba gibi detaylara göz atacağız. Yeni bölümde Mahir ve Can Feza kendilerini yine tehlikeli bir planın tam ortasında buluyor. Selim'in hayatta kalması Can Feza için büyük bir tehdit haline geliyor ve bu durum Mahir'in içini hiç rahat bırakmıyor. Mahir hem dostunu korumaya çalışıyor hem de perde arkasındaki düşmanı ortaya çıkarmaya uğraşıyor. Öte yandan Ferman, geçmişin karanlık sırlarıyla yüzleşiyor. Efsanenin geçirdiği kazayla birlikte Ferman artık geri dönüşü olmayan bir yola giriyor. Bu öyle bir yüzleşme ki adam resmen bütün köprüleri yakıyor. Ama bir umut var. Ferman'ın bebeği hayatta kalacak. Asaf ve Afet ise kendi kimliklerini bulma yolculuğunda ağır bedeller ödemeye devam ediyor. Ve asıl bomba, Asaf, Ferman'ın oğlu olmadığını öğrenecek. Bu gerçek Asaf'ın hayatını altüst edecek mi dersiniz? Mahir, Selim ve Ozan'ın arkasında kimin olduğunu çözmeye çalışırken Ozan ise Gökçe'nin intikamına yeniden odaklanıyor. Ancak işler Ozan'ın sandığı kadar basit olmayabilir. Ve tabii Kürşat. Yüzleştiği sırlar onun büyük bir hatanın eşiğine gelmesine sebep oluyor. Bu sefer işler sarpa sarabilir. Sizce Mahir gizemli düşmanı ortaya çıkarabilecek mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.